Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, TeamSpeak nokta work'te e, güncel güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncelleme daha güzel oldu arkadaşlar. E, nasıl anlatayım? E, eskiden T S kolay kuruluyordu. Şimdi birazcık daha güvenli bir şekilde geldi. E, arkadaşlar buradan kayıt ol, e, TeamSpeak World şu siteyi ben aşağıda veririm arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan işte adınızı seçiyorsunuz. Benimki bu. İşte şifreyi istediğiniz gibi. Arkadaşlar mailin Gmail olması şart. Gmail olmazsa Hotmail'e göndermiyor güvenlik kodunu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hepsini ayarladınız. Gmail'inize kod geldi. Kopyaladınız. Giriş yaptınız. Yapıştırdınız. Şimdi buradan sonrası birazcık şey, e, birazcık iyi izlerseniz güzel olur. Şifremizi girelim arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada size şey olur. Panel diyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla. Hep böyle oluyor ya. Heh. Yine bir çıkış yaptım ha. Arkadaşlar burada sunucu ayarları falan filan var. Sunucu, sunucu durumuna geliyorsunuz arkadaşlar. İlk defa T S açacaksanız burada e, altı tane madde olacak. Aşağıda sunucu başlat var arkadaşlar. Eee gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey, mesela mesaj gönderebiliyorsunuz herkese. Gördüğünüz gibi bakalım hemen. Yönetim paneli gönderdi. Ee, böyle arkadaşlar sunucuyu durdurup başlatabiliyorsunuz. Benim T S'm bu. Aşağıda veririm. Yani yapamayanlar için Skype'den olur, T S'den olur. Yaparız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar T S'mizi kurduk. Her şey tamam. Burada bize iki tane şey verecek. Bir bunu verecek. Bir de D N S adresi olarak verecek. Bu D N S adresine ister bunu e, girebilirsiniz ikisiyle de. Girdiniz arkadaşlar. İşte dur ben bir yetkimi alayım. Panel. Kullanıcı yönetimi. Arkadaşlar burada kullanıcı yönetimi var. Mesela H C I E G B G R diye bir arkadaşım var. Ee, ben tanımıyorum. Arkadaşımın arkadaşı. İşlemler var arkadaşlar buradan. Mesela ben kendiminkini alayım. Yetki kaldır.
Server group revoked.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben bir şey açacaktım. Dur hemen bir daha verip yetki ver. Verdim ben.
Nerede bu ya? Heh. İşlemler. İşlemler, yetki ver. Bu ne ya? Yetki vermesi lazım artık. Heh. Yetki ver.
Server group assigned.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ee, heh, yetkimizi verdik. Yetkiler, sunucu grupları. Ee, arkadaşlar buradan ben hemen yetki kodu kullanayım. Hemen yetkimizi alalım. İşlemler. Yetkiyi kaldır.
Server group revoked.
Bir daha giriş yapalım arkadaşlar. T S üç adresimize.
Disconnected. Connected. Insufficient permissions.
Neden istemedi? Neyse arkadaşlar. Ee, hemen yetkimizi şunları kapatayım. Neden açılıyor ben de bilmiyorum. Heh. İşlemler. Yetki ver.
Server group assigned.
Arkadaşlar bu ilk gelenlere, hani bende yetki kodu falan olduğu için bende olmuyor. İlk gelenlere kayıt olunuz falan var arkadaşlar. Bu T S'ye ne oldu anlamadım.
Channel edited.
Neyse. İyi böyle. Standart kanal yapalım tekrar.
Channel edited.
Ee, arkadaşlar T S'ye girdiniz, yetki kodu istiyor. Bu yetki kodunu nasıl is-, e, mesela her gelen istemez, yani istemeyebilir, gelmez. Bunu ayarlayacağız arkadaşlar. Seçenek, ayarlar. Gördüğünüz gibi gelişmiş yetki sistemi arkadaşlar. Buradan yetkiler, sunucu grupları. Ee, burada işte bizim klanın adı. Kayıt olunuz. Arkadaşlar burada yetki kodum var. Bunu kaldırıyoruz. Close diyoruz. Arkadaşlar e, hemen buradan bak şuradan. Ye, e, bir de arkadaşlar kodları kırabilirler, bakabilirler. Mesela burada arkadaşlar sizde şey olur. E, mesela ne? Sunucu grubu kayıt olunuz var. E, ne? Server admin veya moderatör. Klan lideri diyelim. Oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya e, şey geldi. Klan lideri grup. Arkadaşlar bunu e, alıyoruz. Yenile diyelim. Şunu bir kaldır, yenile, yetki paneli kopyala. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Onlar bulur elbet bir yerlerden.
Channel edited.
Yetki kodu kullan. Geliyoruz arkadaşlar. Yetki kodu başarıyla kullanıldı diyor. Gördüğünüz gibi klan lideri geliyor. Bunu kapatmak için daha demin dediğim gibi e, hemen seçenekler, ayarlar, gelişmiş yetki sistemi, Sunucu grupları buradan yetki kodunu arkadaşlar tik kapalı olacak arkadaşlar. Ee, sakınlıkla açmayın. Açarsanız herhangi birine yetki gidebilir. Bu da size sıkıntı çıkarabilir. Ee, bu bu kadar da arkadaşlar. Anlamayanlar için veya yapamayanlar için e, Skype'ımı ve TeamSpeak üç adresimizi vereceğim ben. E, gelip yardım alabilirler arkadaşlar. Her türlü yardım yaparım. E, görüşmek üzere. Bay bay.